Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Beğenen elleriniz dert görmesin arkadaşlar. İnşallah da güzel yorumlar oluyordur. Bugün de sizlere güzel bir su videosu hazırladım. Yine kolektif adına bütünün hayrına olacak bir video. Uyanları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderebilirsiniz. İnşallah güzel yorumlar olur arkadaşlar sizler için. Bütünün hayrına. Ben yine buraya dileğimizi yazıyorum. Aşk hayatı, genel durumlarınız, genel durumlar, maddiyat diyorum. Maddiyat ve kariyer. Bütünün adına yazıyorum arkadaşlar. Kolektif adına. Şöyle göstereyim. Kağıdımı atıyorum. Bir de şekerim var. Şekere aşk dileyin arkadaşlar. Özellikle aşk hayatınızla ilgili yoğunlaşın. Şöyle bir açıla dursun. Ben de sizlere gördüğüm her şeyi anlatmaya çalışacağım şimdi. İlgisiz ve soğuk davranan birisi gözüküyor arkadaşlar. Bir geliyor sanki, tekrar bir gidişi var. Sizi arada bırakmış birisi gibi görüyorum. Yani bu insana karşı çok fazla tereddüt ve güvensizlikleriniz oluşmuş. Yani kendisini biraz tepede gören ve özellikle yani böyle konuşmalarında da fazla bir ego sahibi bir insan olarak çıkıyor. Yani sanki benden başkasını bulamazsın ya da benden daha iyisini bulamazsın hayatında gibi düşüncelerle sanki böyle kendini şişirmiş bir insan olarak görüyorum buradaki kişiyi. Sanki böyle bir top var önünüzde arkadaşlar. Siz de tıkanmış kalmışsınız. Yani bu insana karşı aslında bir taraftan güven sorunu ya da sanki dersini vermek istiyorsunuz. Karşı tarafın egosu çok ağır gelmiş ama bu insan tepetaklak olacak. Yani burnunun üstüne düşecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Yedili bir vade var. Yani 7 gün içerisinde ya da en geç böyle Haziran ayının 7'li tarihlerine bakın arkadaşlar. Size boyun eğe eğe gelecek. Yani sanki bir pişmanlık ya da yaptığı haksızlığın farkına varacak. Ama Yani böyle önündeki topu görüyorum. Yani böyle tıkamış, sanki hiçbir işi rast gitmiyor ya da yaptıklarının bedelini ödüyor gibi gözüküyor. Şu an içerisinde balık, yengeç, akrep burcu olabilir. Özellikle şu anda gördüğüm bu kişinin arkadaşlar aslında haberi de çok yakındır. Gelmek üzere, yani sizinle sanki bir yüzleşme ya da konuşma olacak. Yalnız ip size bağlı. İster o ipi sıkarsınız, ister gevşek bırakırsınız ama güvenmek ya da güvenmemek sizin elinizde gibi görüyorum. Çünkü bu karşıdaki kişinin tavırları biraz kendinden fazla emin. O yüzden dikkat edin diyorum. Bu aralar biraz kara bulutlar görünüyor hane içerisinde. Yani maddi konularda da fazla sıkıntı yaptığınız gözüküyor. Özellikle küçük küçük harcamalar ya da masraflar olabilir. Elinizden bu aralar biraz para çıkartabilirsiniz. Harcamalarınızı biraz daha kontrol altına alın. Para biriktirmeye özellikle karar vereceksiniz. Hatta yani işle, kariyerle alakalı da bir takım çabalarınız ve düşünceleriniz mevcut gözüküyor şu anda. Hatta bu 2 ay yani yaşadığınız, yaptığınız çoğu şeyin de mükafatını göreceksiniz. Önünüze tekrar çıkacak gibi görüyorum. A ve L harfi var. N harfi var. Haber beklediğiniz birisi gözüküyor. Yani bu aslında sizin uzun zamandır takıldığınız ya da düşündüğünüz bir kişi olarak çıkmış. Yalnız önünüzde başka fırsatlarınız da var. Kısmetleriniz gözüküyor ama siz bu kişiye karşı düşüncelisiniz ve takıldığınız bazı noktalar çıkmış. Aslan burcu olabilir, Kova burcu olabilir arkadaşlar. Düşündüğünüz bu kişiyle bağlantılı. Yalnız bu kişinin hayatı biraz muallakta. Yani çok ne istediğini bilen bir insan olarak görmüyorum. Şu anda ailevi boyutta bir sıkıntı ya da sorumluluktan korkan ya da tereddüte düşen bir yapısı var. Yalnız bu insanla haberleşme ya da iletişiminiz olacak. Yani çok güzel böyle işaretler var. Halka gibi çıkmış. Sanki böyle bir dönemecin içerisine girmişsiniz. Ve bu halka size artık yani olumlu bir şekilde bağlanacak ve tekrar bir iletişim olanağınız gözüküyor. Olmak üzere de çıkmış. Şu aralar bilinçaltınız biraz dolu. Kötü rüyalar ya da uyku sorunları da yaşayabilirsiniz. Haziran ayı biraz yorucu gözüküyor sizin için. Aileden birisinin de ya da çocukla ilgili bir durum olabilir. Yani hane içerisinde bir sınav ya da böyle gelecek kaygısı içerisinde olduğunuz gözüküyor. Bir takım soru işaretleriniz var.
Önünüzde güzel bir hedef görüyorum. Temiz bir kağıt çıkmış. Sanki böyle istediğiniz hedefe doğru ilerleyeceksiniz ya da çocuklarla ilgili bir durum varsa bunun sonucu artık olmaya başlamış ve boştan yere de kaygıya düşmeyin. Ama biraz zorluk ve emek verme çabalarınızı daha çok göstermeye çalışın. Yani zamanı bırakmayın ya da istiyorsunuz ama yani keşke olsa ya da inşallah olur gibi düşüncelere girmeyin. Emek verin, uğraşın. Burada iki kadın ve bir erkek var. Bir araya gelip sanki böyle bir plan konuşma içerisine girilecek. Yani iki kadın bir erkek çıkmış. Bir tanesi hafif toplu, orta boylu, etine dolgun bir bayan olarak gözüküyor. Diğeri biraz daha uzun, ince hatlarda çıkmış. Ama bu konuşma sanki böyle parayla ilgili bir mevzu gözüküyor. Yani vermişsinizdir ya da alacak durumlarınız söz konusu olabilir. Epeydir de sanki beklediğinizi, dişinizi sıktığınızı görüyorum bu para mevzusuyla alakalı. Ama planlarınız, projeleriniz harekete geçmeye başlamış. Ortamdaki konuşmayı iyi ayarlayın arkadaşlar. Çünkü biraz gerilebilirsiniz ya da boyutta hani konuşmanın boyutu biraz can sıkıcı olabilir. Kendinizi frenlemeye çalışın. Umduğunuzu bulacaksınız ama yani sonunda zafer ve başarı da gözüküyor. Sizin hayrınıza olacak. Burada da sanki kısmetinizi engellemek isteyen arkadaşlar bir erkek silüeti gözüküyor. Yani önünüzde durmuş. Sanki böyle işle alakalı olabilir. Zorluk çıkartıyor. Tepenize doğru binmiş. Yani sizi sanki bir taraftan çekemiyor. Önünüzde bir engel gibi gözüküyor ama N ve E harfleri var. İsmin içerisinde ya da soy isminde olabilir. Yani sizin sanki ondan üstünlüğünüzü ya da gelecekle ilgili yolunu kapatacağınızı düşünüyor. Biraz kaygı ve endişe içerisinde görüyorum. Bu insan çok hırslı ve zararlı bir kişi. Yani tehlikesi var. Resmen bir çıngıraklı bir yılan çıkmış arkadaşlar. Yani belki sizinle rekabet içerisinde olabilir ve sinirlerinizi bozabilir. Yani konuşmalarına çok fazla mahal vermeyin. Yani üniforma gibi bir şey gözüküyor ama üzerinde cübbe olabilir, üniforma olabilir, mühendis olur, hukukçu olabilir arkadaşlar. Yani bulunduğunuz ortama mümkün olduğunca dikkat edin. İki tane girişiminiz var. İki yere sanki başka türlü bir başvuru olabilir ya da bir şekilde sanki evrak, kağıt gibi bir durumunuz çıkıyor. Ama bir tanesi o kadar hayırlı ki 9'lu bir vade içerisinde size dönecek arkadaşlar. Yani 9 hafta içinde olur, en geç 9 gün içerisinde olabilir. Çok uzun bir süreç olarak görmüyorum ama yani elinizde bir kalem var. Sanki bir şeyi böyle netleştirmeye başlayacaksınız.
Yani sizin için zorluklar biraz daha geri planda kalacak. Bir aya kadar da bereketlenip geçmişteki sıkıntılarınızı geriye bırakacaksınız. Yani borcunuz olabilir, maddi konularda açılmış olabilirsiniz ama büyük bir toparlanma içine de gireceksiniz. Artık başlamış. Daha az insan görünüyor etrafınızda. Biraz daha çevrenizle ilgili hafifleme var. Biraz daha çevrenizi azaltacaksınız. İstanbul bağlantılı birisi gözüküyor. Bu arada arkadaşlar sizi düşünen ya da güzel bir teklif ya da nasip yolunuzda çıkacak birisi çıkmış. Hatta yani değerlendirebilirsiniz ya da düşüncenizle alakalı sanki biraz daha askıda tutma durumunuz söz konusu olabilir. İkizler, terazi, yay burcu ihtimali var. A harfi var, R harfi çıkmış arkadaşlar. Gelecek nasibinizle alakalı olarak görüyorum. Biraz da evinizin içerisinde negatif bir nazar var, ağırlık var. Epeydir sanki eliniz kolunuz kalkmıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ama sanki tıkanıp kalmışsınız. Yani üzerinizde bir ağırlık söz konusu. Bir bardağa böyle elma sirkesini doldurun arkadaşlar. Biraz da sulandırabilirsiniz. 3 naz, 3 felak, bir de ayetel kürsi okuyarak birer yudum içebilirsiniz. Özellikle 3 gün üst üste için, kalanıyla da duş alabilirsiniz. Üzerinizdeki negatifliği alırsınız. Bol bol da adaçayı yakın, hanenizde okuyarak yakın. Özellikle dualı bir şekilde. Yani bu kasvet, negatif enerji bitecek olarak gözüküyor. Yani üzerinizde topladığınız negatif enerjiler gidecek. Özellikle bunlar var. Esmer tenli uzun boylu birisi var ama bir yoldan gelmeyi düşünüyor arkadaşlar. Biraz suratı keskin, hatları sanki sert gözüküyor bu kişi. Biraz böyle sanki sizi yıpratmış ya da yormuş. Yani bu eş durumunuz da olabilir, ex partner de olabilir. Yol düşündüğünü görüyorum ama aksamalı bir yol gibi çıkmış. Yalnız şu anda yolun ucu çok aydınlık ve size de çok güzel bir hamlesi olacak. İyi bir sanki bir dönem başlamış. Bu kişinin de yaşadığı terslikler ve olumsuzluklar olmuş. Yani hayatıyla ilgili bir takım engeller görünüyor. Sanki böyle bir haneden çıkıyor, başka bir haneye girecek. Yani ya bir ev değişimi ya da sanki ayrılık yaşadığı ya da boşanma olabilir ya da bir sıkıntıdan sanki çıkıp yeni bir düzene oturacak. Yani bu yol çok keskin bir yol olarak çıkmış. Yani illa bir seyahat ya da gezi olmayabilir. Kocaman bir A harfi var yolun içinde. Çıkacağı ya da geleceği bir yolculuk diyebilirim.
Şuranıza kadar gelmiş arkadaşlar. Susuyorsunuz, susuyorsunuz. Karşı taraftan sanki biraz sizi dolduruşa getiren özellikle bir bayan etkisi görüyorum. Yani etrafınızda çıkıyor bu bayan ama yani aileden de olabilir, bulunduğunuz ortamda da olabilir. Çok fazla sizi kıskanan, hatta çekemeyen birisi gibi çıkmış bir bayan. Ya kapalı ya da böyle saçı tepeden toplu gibi görüyorum. Ağız tarafı biraz geniş, dudakları belirgin bir bayan olarak görüyorum. Yengeç burcu olabilir, boğa burcu olabilir. Yani konuşmaları sanki sizi rahatsız ediyor. İletişimde bir türlü anlamadığını görüyorum. Bildiğini okuyan bir karakter olarak. Yani bu eş tarafından da ya da düşündüğünüz kişinin ailesinden biri de olabilir. Sanki konuşmaları böyle rahatsız edici, yapmacık bir edası var. Yani aslında siz sonradan farkına varacaksınız. Biraz ortalığı karıştırma ya da sizinle alakalı itici konuşmalar söz konusu olabilir. Ama frenleyin. Hatta kendinizi tutun. Mesafenizi koruyun. Bu insan çok tehlikeli. Yani arkadaşlar önünüzde resmen bir tavus kuşu var. Bu kısmetinizi sanki olacakken durduracak gibi gözüküyor. Mümkün olduğunca damarına, kuyruğuna basmayın. Yani sizin gidişatınızı değiştirebilir. Yani kaderinizle oynayacak bir insan gibi görüyorum. Özellikle yani şu aralar biraz daha sakin kalmaya çalışın. S harfi var arkadaşlar. Belirgin. Bir yerde de U ya da Ü harfi gözüküyor. Adında ya da soy isminde bu kişinin böyle gözüktü. Bir de sanki bir konuda hayır diyememişsiniz. Yani konuşuyorsunuz, kendinizi inandırmışsınız. Yani bu konuşmalar iletişimle bağlantılı ama kendinizde sanki bir takım böyle değişik düşünceler var. Nasıl diyeceksiniz arkadaşlar? Yani ben bunu yapmalıyım derken kendinizi sanki böyle hayır dememe durumunda bulabilirsiniz. Yani aslında bayağıdır düşünüyorsunuz ama düşündüğünüz şeyi uygulayamayacaksınız. Yani bu bir aşk konusuyla ilgili bir yara gibi görüyorum ve araya bir zaman girmiş birisiyle tekrardan bir iletişim ya da konuşma söz konusu olacak. Şu aralarda arkadaşlar yüz bölgenize, baş bölgenize dikkat edin. Biraz baş ağrıları ve yüzünüzle ilgili de bir takım enfeksiyon olabilir, alerjik bir reaksiyon olabilir. Bunlar yaşanabilir. Gayet de iç açıcı gözüküyor ama Haziran sizin için bereketlenme ve keskin bir dönem olarak görüyorum. Bir de bebek haberi gördüm ama bekleyen birisi olabilir. Sanki böyle havada çıkmış bir cenin var. Yani bebekle ilgili bir planınız varsa şu aralar çok uygun ve hayırlı bir dönem olarak çıkıyor. Ben sizlere de böyle 3 tane kart seçeyim. Niyetinizi, düşüncenizi arkadaşlar kendi sorularınızı belirleyin.
Bakın maddi konularda hem bir dayanaktır hem de güçtür. Parasal büyük bir toparlanma var. İş haberi bekliyorsanız bu da gelmek üzere diyebilirim. Burada yıkılan kulemiz çıktı. Yani geçmişte yaşadığınız durumları toparlamaya çalışacaksınız. Yeniden bir başlangıç dönemi olarak görünüyor. Yani sizi yıkmış ya da yormuş birisi olabilir. Bu kişinin de aslında size verdiği büyük bir zarar ya da sıkıntı var. Ama bu değişim dönemine gireceksiniz. Burada da pişmanlık ve sıkıntı yaşayan birisi var arkadaşlar. Yani gayet pişman ve sıkıntının arasında düşünceleriyle kendisini hatta böyle yormuş ve şu anda bilinçaltı sizi düşündürüyor. Yani rüya görüyor olabilir ya da yatağa uzandığı zaman aklına geliyorsunuzdur, bir pişmanlık vardır. Biraz iç dünyasına çekilmiş biri olarak gözükse de aklında, duygusunda varsınız bu kişinin. Dörtlü bir tarih içerisinde de rahatlamanız olacak arkadaşlar. En fazla 4 haftadır. Haziran'ın dörtlü tarihlerine de dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.